Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bu akşam Yalancı Çoban'ın hikayesini anlatacağım. Efendim bir çoban kardeşimiz alıyor koyun sürüsünü götürüyor böyle otlatıyor falan. Elinde de pedi öyle işte Angry Birds falan oynuyor. Pedin şarjı bitiyor, sıkılıyor, elinde zincir tesbih neyse sallıyor. Diyor lan ben ne yapayım da eğlendireyim kendimi. Dur gideyim diyor köylüye bağırayım. İşte kurt sürüsü geldi koyunlarımı yiyor bir de beni diye. Koşuyor abi köylüye, diyor ki köylüler koşun, kurt sürüsü koyunlarımı yiyor bir de beni s**ecek. Köylüler koşuyorlar, yapmayın koyunları yemeyin çobanı s**meyin falan. La çoban, kurt sürüsü nerede? Çoban diyor ha ha şaka yaptım. Köylüler buna kızıyor bir hem ağzını hem elini hem bak bile öyle kızıyor. Köylüler gidiyor. Çoban diyor ki ulan sızlıyor ama neyse şaka yaptık kendimizi eğlendirdik. İkinci gün yine oturuyor elinde zinciri sallıyor. Dur ben diyor köylüler yine kandırayım. Koşuyor koşuyor bu şakalaşmaya doymuyor. Köylüler lan diyor kurt sürüsü geldi. Koyunlarımı kuzularımı yiyor. İşte ben. Köylü koşuyor lan nerede lan nerede falan. Lan çoban nerede oğlum? Kurt sürüsü yok. Çoban diyor ha ha şaka yaptım. Köylülerden böyle iri kıyım badici bir oğlan var. Kremi sıkıyor. Arkadaş bunun bir s**ından çıkıyor. Bak. Çoban ah falan filan. Köylüler gidiyor. Bir daha görürüz. Ertesi gün oturuyor böyle koyunları otlatıyor. La bunlar da hiç şakadan anlamıyor diyor. Bunun konuşmada hafif kırılmaya başlıyor. Bunlar da hiç şakadan anlamıyor canım. Aman da ne kadar sıkıcılar ya falan derken ağaçların oradan bir bakıyor. Kurt sürüsü geliyor. Ama nasıl biliyor musun? Kurtların diyorlar ki bu köpekler kurtlar konuşuyor. Çoban hav hav seni hır hır bir hav hav. Çoban diyor ki lan ne oluyor? Koşuyor köylülere. Köylüler kurt sürüsü geliyor. Önce beni sonra koyunlarımı yiyecek. Köylü diyor lan seni doyduk biz istemiyoruz falan. Lan diyor bir de derken kurtlar bunu alıyor. Bir kurt, iki kurt, kurt Cobain hepsi yani kaç kurt varsa bu çobanı. Çoban artık alışmış. La şakadan bunlar başıma geldiyse diyor. Bundan sonra sizle şakalaşmaya doymam. Kurtlar diyor ki sen oldu. Evet oldum diyor artık oldum diyor. Kurtlar diyor ki sen adam değilsin yürü git lan diyor. İşte çobanın başına ne geliyorsa yalancılıktan geliyor. Demeyse ki siz siz olun yalan atmayın. Ağzınıza
derler. Ben demiyorum. Masal diyor.
Öyle ya. Al ağzına flütü çal. Çoban değil misin kaval?